Sevgili Yay burcu arkadaşlarım, nisan ayı kahve fincanı yorumlarınıza başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım yay burçları için nisan ayı neler getirecek? Öncelikle ve öncelikle sevgili arkadaşlarım, Y harfinde birisinden bir haber alacaksınız. Uzak bir yoldan Y harfinde birisi belki sizin olduğunuz yere de gelebilir arkadaşlar. Hemen fincan yorumlarınızla başlayalım. Sevgili yay burcu arkadaşlarım, e, geçtiğimiz aylarda böyle biraz sanki yüreğinize oturan bir şey olmuş arkadaşlar. Bir şey yüreğinize oturmuş, böyle bir şeyi dert etmişsiniz. Aslında dert edilecek bir olay değil. Sanırım işle alakalı bir şeylere sıkılmışsınız ama artık açılmaya başlamışsınız. Biraz da sanki kapalı kalmışsınız arkadaşlar. Bulunduğunuz ortama biraz laflar, sözler, dedikodular da gelmiş. Bu dedikodular e, sizde, sizi biraz üzmüş sanki ama arkasından bu dedikodular açılmaya başlıyor arkadaşlar. Bu arada size sadık gözüken, çok güzel dost gözüken bir insan var. Çok dost gözüküyor ama aslında çok da dost değil. Dost gibi gözüküyor ama sadece sizin laflarınızı taşıyor ya da size laf getiriyor ya da sizden başkalarına laf götüren bir insan var. Bu insana biraz dikkat edelim. Çok şirin görünümlü bir insan arkadaşlar. Evet sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Bu arada arkadaşlar bulunduğunuz yerden biraz uzak bir yerde, e, uzak bir yerde bir, e, bir şey yapmayı düşünüyorsunuz. Yani biraz böyle nasıl söyleyeyim ben, bir tatil beldesi olabilir, e, yazlık bir mekan olabilir, bir köy olabilir, e, deniz kenarında bir yer ve siz buraya bir yatırım yapmayı düşünüyorsunuz ya da e, buralarda tatil yapmayı düşünüyorsunuz. Yani deniz kenarıyla alakalı aklınızda olan bir şey var arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle, hatta çiftlik evi gibi bir şey yapmayı düşünebilirsiniz sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Bu arada tez zamanda güzel haberleriniz var. E, çok çabuk alacağınız haberleriniz var ve bir olayla alakalı arkadaşlar çok sık telefon görüşmesi yapıyorsunuz. Yani bir konu hakkında sürekli insanlarla iletişim halindesiniz. Bu olay olursa da o kadar çok seviniyorsunuz ki böyle kanat takıp adeta uçacaksınız sevinçten ve mutluluktan. Her neyse bu olay arkadaşlar, söylediğim gibi sıkıntıları kesinlikle nisan ayından itibaren atıyorsunuz arkadaşlar. Geçmişten kalan bazı parasal sorunlar olmuş hayatınızda. Yani şöyle bir şey, sizin başkalarında alacağınız paralar olmuş. Biraz irili ufaklı falan böyle parça parça. Fakat bu paraları artık yavaş yavaş toparlamaya başlayacaksınız arkadaşlar. Bu paraları toparlamaya başlayacaksınız. Bir de arkadaşlar çok e, sevdiğiniz bir insan var hayatınızda. O kadar çok seviyorsunuz ki böyle sıcaklık duyup sevdiğiniz bir insan, size destek veren bir insan. E, o insan da sizi çok seviyor. Siz de onu çok seviyorsunuz arkadaşlar ve sürekli sizi takipte bu insan. Yani Çok e, başınıza herhangi bir şey gelir diye de çok korkan, sizi esirgeyen birisi bu insan arkadaşlar. Ve hemen tabağınıza bakalım arkadaşlar. Tabağınızda arkadaşlar e, bir, bir kişiyi itekliyorsunuz arkadaşlar sürekli. Yani şöyle söyleyeyim ben size. E, hanenizde bir kişi var. Bu kişiyi sürekli itekliyorsunuz. Her şeyi bir şey yapacaksa hep siz onu uyarıyorsunuz ya da işte teşvik ediyorsunuz. Sen yaparsın, edersin ya da sen yap diye e, sürekli iteklediğiniz bir insan var. Biraz sanki böyle ağır ya da hımbıl bir insan arkadaşlar. E, bu insanı sürekli itekliyorsunuz. Sürekli ona komutlar veriyorsunuz. Bunun haricinde arkadaşlar hane tabağınız o kadar temiz ve o kadar aydınlık ki, çok temiz, çok aydınlık ve e, sizin de sırtınızı dayadığınız bir insan var. Çok destek, güç aldığınız bir insan var arkadaşlar. Nereye giderseniz gidin, maddi manevi her türlü konuda ondan güç aldığınız, ailenizden olan birisi var arkadaşlar. Çok güç aldığınız, çok sevdiğiniz, dayandığınız bir insan var. Ve arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, yüksek bir yere çıkıp böyle dinlenme gibi bir şey yapmak isteyebilirsiniz. Yani kendinizi rahatlatmak açısından böyle bir yere çıkıp da oturma ihtiyacı duyabilirsiniz. Eğer böyle bir yere giderseniz de zaten yanınızda hiç kimseyi götürmeyi düşünmüyorsunuz. Tek başınıza rahatlamaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunun haricinde başka da bir şey yok. Tabağınızda yoldan gelen çok güzel temiz ayaklı birisi var. Hanenize girecek, hatta iki kişi var arkadaşlar. Biraz böyle başta sıkıntı yapacaksınız onların gelmeleriyle alakalı ama arkasından bu sıkıntılarınız tamamen geçecek. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı asla ve asla unutmayın. Tarot yorumlarınız için de kanalımı mutlaka takipte kalın.